Peki, adım Eşref Keskin. Bir 1977 doğumluyum, Trabzonluyum. Ama hayatımızın çoğunluğu dışarıda yaşadık ve her merak ettiğimiz işi öğrenerek devam ettik. İhtiyacımız olmadığı zaman sürekli hep çalıştık. Yani neyi merak ediyorsam onu çalıştım. Neyi merak ediyorsam. Her işi yaptık. Yani bu süreçlerimizi böyle yaşadık biz. Biz restorantımızı açarken ki bir planlamamız vardı. Amacımız Trabzon'da olmayan bir şey yaratmaktı. Trabzon yemek kültürüne bakarsanız ızgara odaklıdır. Merkezinde ızgara vardır ve onun yan tarafında yan türevlerle beraber çoğalmaktadır. Buna karşı olmak istedik. İsyankar bir ruhumuz var. Dedik ki bu olmaz. Bunun daha farklı olması lazım. Bunun için yemek çalışmaları yaptık. Yemek çalışmaları yaparken Osmanlı mutfağını ekledik. Fransız mutfağından yemekler koyduk. İtalyan makarna çeşitlerinin eksikliğini gördük ki gerçekten ona göre sos eğitimlerine girdik. Bunları büyüttük ve bunların da yan ürünlerini çoğalta çoğalta devam ettik. Trabzon'da olmayanları. Bu esnada biz bu hazırlıklarımızı yaparken eski mesleğim benim ilaç mümessiliğidir. Ve eczanelerdeki çalıştığımız eczanelerden bir tanesinin kalfasının çocukları, iki çocuğu da çölyak hastasıdır. Ve samimiyizdir. Yani sürekli her defasında anlatırdı bize. Her bir araya geldiğimizdeki işte çocuklarım böyledir, şu zorlukları yaşıyorum. Hep anlatırdı ama çok fazla idrak edememişiz. Bir gün Erzurum'dan gezmeye ailesiyle bana geldi. Misafir ettim onları ve köfteciye gittik. Her Trabzon'un yaptığı gibi misafirlerimizi köfteciye getirdik. Ve iki kız yaklaşık iki çocuk, kız ve erkek, 7-8 yaşlarında iki tane çocukları var. Biz köftecide çocuklarım da dahil olmak üzere iki aile beraber yemeklerimizi yerken köftelerimizi onlar hiçbir şey yemediler. Ki bu esnada burası inşaat halindeydi. Tadilat devam ediyordu. Sordum abi, niye yemiyor? Dedi oğlum anlattım ya sana dedi. İşte yani böyle. Abi anlattın da hiç görmedim dedim. Hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Hani bir çölyak hastasının ne gibi zorluk yaşadığını ilk defa görüyorum dedim. Yemek boyunca ya tavuk getirelim dedik olmaz. Aynı ızgarada daha önce köfte piştiği için oraya gluten bulaşması ya da çapraz bulaşma diye adı verdikleri oluşma ihtimaline karşı onu istemediler. Et olmadı çünkü aynı ızgarayı kullanamıyorlar. Balık olmadı çünkü balık tavasının nasıl olduğunu emin olmadıkları için kullanmıyorlar. Çünkü çocuklar hassas. Çölyak hastalığı çok başka bir şey. Biz burada gördük onu, öğrendik. Biz yemek bittikten sonra dedim ki abi şunu bana düzgünce bir anlatsana. Ya ben gördüm ve gördüğüm şeyden çok etkilendim. Çok kötü etti bizi çünkü. Ya bunu bana bir anlat. Herkes yerken bu çocuklar oturup kurabiye yediler. Evden getirdikleri kurabiye yediler yani.
O da dedi böyle böyle. Dedim abi sana söz. Söz. Ben dedim bu iş yerini açtığım zaman senin gibi aileler çocuklarıyla beraber yemek yiyebilsin dedi, diye dedim çölyaklar için dedim yemek yapacağım orada dedim söz. Oturdum bu sefer menümüzün içerisinde çölyaklara bu yemekleri nasıl düzenleyebiliriz diye çalıştık. Burada bir aksama olmasın diye bu sefer çölyağı öğrenince farkındalığımız arttı. Aslında etrafımızda çölyak hastası olan birkaç kişi daha varmış. Onu fark ettik bu sefer. Onlardan destek aldık, danışmanlık aldık. Neler yapmamız gerektikleri, hangi ürünleri eskiden biz burada açtığımız zaman belli markalar, yani normalde verdiğimiz peynirle onlara verdiğimiz peynir arasında fark vardı ve onları Samsun'dan getirtiyorduk. Daha fazla tedarik sorunu yaşıyorduk. Zaman içerisinde birçok şey entegre oldu birbirine, ayrı bir olay ama o bize danışmanlık yaptı yaklaşık bir yıl boyunca. Ve onun ardından bu sefer çocuğu çölyak hastası olan bir hanımefendiyi mutfağımızda bize yardım etsin diye çalıştırdık. Yaklaşık 3,5-4 ay. Ve bize orada farkındalığımızı tam anlamıyla oturdu. Olur da hata yaparsak bizi durdursun diye onu orada tuttuk. Ve bu süre içerisinde çölyaklılarla ilgili bilgi almaya devam ettik. Neler yapabilirizlere baktık. Ve geldiğimiz son durum bu. Yemek menümüzün yaklaşık %80'ini istekleri doğrultusunda onlar için glutensiz olarak yapabiliyoruz. Çölyak hastası. Ve sırf bu yüzden dolayı biz Türkiye'nin bu tarafında tek olduğumuzu, başlangıçta tektik. Zamanla bazı yerlerde hamburger ya da kafe görevleri, türevleri açalım ama biz restorantız. Restoran olarak tekiz hala da. Şöyle düşünün, pandemi öncesi için konuşuyorum. Samsun'dan, Rize'den, Gümüşhane'den, Erzurum'dan, Ordu'dan, Diyarbakır'dan eşini getiren adam var. Eşiyle beraber gelip eşi yemek yesin diyen ve rezervasyon yaptıran kişiler vardı. Ve geliyordular yani. Şu an hala da aynı. Mesela Trabzon ve yazın başladığı zaman göreceksiniz, daha rahat görürsünüz. İl dışından gelen bütün çölyak hastaları neredeyse tamamı bana geliyor. Yabancı veya yerli fark etmiyor ve bunları lanse ediyorlar ve birbirlerine ağ kurmuşlar bunlar. Ağ kurdukları zaman gelen burada artık bizim olduğumuzu biliyor. Ve biz bunu başlarken başka bir amaçla başladık ama başka bir boyuta aslında bir açlığı giderdiğimizi fark ettik. Ve biz de o kanalda devam ediyoruz.
Şöyle bir soru daha sorayım. Bu restoranın duygusal bir hikayesi var aslında sizin için.
Evet.
Bu fikre talep var mı? Taleplerini de dışarıdan da az önce saydığınız Erzurum gibi bazı farklı şehirlerden de talep görüyorsunuz aslında.
Evet. Çok fazla görüyoruz.
Biraz daha açma şansınız var mı acaba?
Ya şöyle bir şey, tabii ki açayım. Şimdi İçine girdiğimiz durumun biz sadece duygusal bir başlangıçla girdik ve bunu ticari anlamını koymadan girdik. Çünkü biz onun üzerine bir yapımızı kurmadık. Biz normal Trabzon'daki yemek kültürünü değiştirmeye, ona mücadele etmeye ya da direnmek için bir yapı kurduk. Ama bu süre içerisinde eksik olunca o eksikliği de nasıl tamamlarız düşüncesiyle başladık. Ve benim ilk çölyak hastam 7 yaşında bir kızdı. Ailesi, annesiyle geldi. Akçaabatlıdır. Hiç unutmam, babasının mesleğini bile hatırlıyorum hatta. O günler ayrı bir olay. O zaman yerleşimlerimiz farklıydı, buradaki düzenleme. Ve sordu ki ne yiyeceğiz diye. Ben ona şunu söyledim kıza. Ne istiyorsan onu söyle. Ben sana onu yapacağım dedim. Eğer dedim istersen sana tavuk ızgara bile yapabilirim dedim. Kız böyle etti. Anne tavuk ızgara yiyeceğim ben dedi. Sevinçten. Böyle annesinin bir tutması var. Dedi ki annesi gerçekten yapabiliyor musunuz dedi. Dedim elbette yapabiliyoruz. Çünkü onlar için bizim ayrı tavalarımız var. Ayrı pişirme ürünlerimiz var. Ona göre hazırlıyoruz kendimizi. Onlar için tutuyoruz onları orada. Dedi ki olsun dedi. Dedim patates kızartması da koyayım mı dedim. Evet dedi. Aldı. Ve ondan sonra dedi ki ne içebilirim? Yemeklerini hazırladık, götürdük. Oturdu böyle. Önce bir baktı. Anne dedi tavuk yiyeceğim dedi. Böyle bir sarılması bir şeyi var. Tavuk yiyeceğim ben dedi dışarıda. Annesi o esnada dedeyi aradı, babaanneyi aradı. Herkese görüntülü video görüşüyorlar. Bak bak diyor kızımız diyor dışarıda yemek yiyor diyor. Videolarını gösterdiler, onları izlettiler. Ya dede ağlıyor, ben görüyorum. Anne ağlıyor. Dedim ki içecek ne istersin? Ayran vereyim mi sana dedim. Ayran içebiliyor muyum dedi. Dedim içebilirsin ben de dedim. Onu da kız ağladı ama kızın bir mutluluğu var. Anne hıçkırarak ağlıyor. Bambaşka bir şeydi. Yani onu orada yaşamanız lazım onu. Yani onu tekrarlarını ve kızı ben hala ara sıra geliyor. Benim kadar boyu olmuş, kocaman büyümüş, bazı şeylerini yapmış ve o günden söylüyorum her gün geliyordu, her gün geliyordu, her gün geliyordu. En son dedim ona ki ya kızım dedim bu kadar hızlı gelme, çok fazla gelme buraya, babanı da düşün dedim. Yani her gün dedim bunu karşılayacak hali yoktur, yapma dedim ona. Ondan sonra biraz daha azaldık filan ama böyle ara sıra geliyor. Çok mutlu oluyoruz. Hele ki 40 yaşın üstünde bir bayan arkadaşlarıyla geldi. Kahvaltı hazırladık onlara. Serpme kahvaltı yaptık. Ve arkadaşlar ne yiyorsa benzerlerinin neredeyse birebir aynılarına yakın olanları da onun için de hazırladık serpme kahvaltıyı. Yani oturduğun zaman bu glutensiz ve bu normal diyemezsiniz ona. Ve o da herkesi aradı görüntülü. İnanabiliyor musunuz dedi. Ben dedi kahvaltı yapıyorum dedi. Hem de serpme kahvaltı ve herkesle beraber yiyebiliyorum dedi. Ya, bambaşka bir şey ya. Bambaşka bir şey. Yani onları gördüğünüz zaman ya da dışarıdan gelen bir müşterinin Yemek yiyebileceği tek seçenek olarak sizi sürekli buluyor olması aslında kendi açımdan bakınca çok güzel bir şey ama diğer yönden bakınca büyük sorumluluk yüklüyorlar bize. Yapabileceğimiz en ufak bir hatada büyük riskler alıyoruz. Evet, onları büyük zararla verebiliriz. Evet, ama bunu almamak için elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü çok farklı bir duruma çok farklı bir şekilde hizmet ediyoruz şu an biz.
Evet.
Bir dakika böleceğim. 9:37'de yayın oturuş istersen soru sorarken kendini de mikrofona doğrult ve sağ elini çok hareket ettirme.
Tamam. Devam ediyorum.
Süre alınırsa.
Şöyle hocam.
Dur. O kızın fotoğrafı var. Ben sorarım, eğer onaylarlarsa onu da veririm ben size. Onu beraber çekildiğimiz o günkü fotoğraflarını veririm ben size. Hatta altını
Nasıl o burada yemek yediğinde fotoğraf çektiniz beraber değil mi?
tabii ki ilk gün. Hatta ben var mı zamanım?
Yani şu an kayıt da hala durdurayım istersen.
Böyle istersen kaydı birleştirerek yapabiliriz.
Ha.
Kayıtlamayız. Çölyak hastalığı olan kişiler için özel ürünler yapıyorsunuz.
Evet.
Bunları biraz açabilir miyiz? Ne gibi ürünler hastalar için?
Şöyle açalım. Yaptığımız yemek menüsü içerisinde menümüzde bulunan yemeklerin içeriklerinde olabildiğince un veya gluten grubunun olmadığı yemekleri onlar için de dizayn edebiliyoruz. Bunun için de aynı materyalleri kullanabiliyoruz. Çünkü daha önceki süreçleri onların içerisinde bu tür ürünleri yerleştirmediğimiz içindir. Ve sırf bu yüzden çapraz bulaşma riski olur da un kullanırsınız, hani pide tarzı şey. Biz bunları yapmıyoruz çünkü un orada uçucu bir maddedir. Uçup başka bir ürüne konduğu zaman çapraz bulaşma riski budur. En küçük hassasiyette olanlara bile sıkıntı yaratabilir. Onun için un grubunu mutfağımda kullanmıyorum. Kullanmadığım için olabildiğince daha rahat onlar için eğer yemeğin içerisinde un yoksa ona göre. Veyahut da yemekte kullanacağım herhangi bir ürünü ya da sosu veya bir şeyi aldığımda önce bakıyorum. Alerjen uyarı bölümünde gluten var olup olmadığına bakıyorum. Eğer varsa onu bırakıyorum, olmayanı alıyorum. Daha pahalıya geliyor, ayrı bir olay ama bu sefer herkese hep aynı ürünü kullanınca ister istemez buna daha dikkat ederek hareket ediyoruz. Farklı bir şey. Bir tek ekmek grubunu veya hamur gruplarını dışarıdan satın alıyorum. Hem kendimiz için hem onlar için. Onlar da üretimlerine biz girmiyoruz. Onlar için sadece özel olarak tatlı olarak cheesecake yapıyoruz. Eğer taleplerini bize 2 gün öncesinden söylerlerse, çünkü bisküvilerini bulmak ya da bazı şeylerini tedarik etmek biraz zor oluyor. Onun haricinde panna cotta var. Sütlü bir tatlı yapıyoruz. Bir de yapabildiğimiz birkaç tane ürünümüz daha var. Onları da ekliyoruz tatlı olarak. Ama yemek çeşitlerimizin %70'ini onlar için yapabiliyoruz. Onlar için özel köfte de üretebiliyoruz. Hem soslu hem sossuz, ona göre oluşturabiliyoruz.
Hastalarımız hariç diğer vatandaşlar tarafından ilgi görüyor musunuz?
Aslına bakarsanız şöyle bir şey. Biz burada farklı yemek yapıyoruz. Farklı kültürleri kullanıyoruz. Gelen il dışından gelen müşterilerimizin bize söylediğine göre hareket ettiğimiz için söylüyorum. Onların ekranları düşüyor. Şu an Trabzon'un en iyi 3 restoranından birisi gözüküyormuşuz Google'la göre. Talebimiz var. Evet, çok fazla var. İl dışından gelen de bizi muhakkak buluyorlar. Ama biz reklamlarımızı olabildiğince minimum tuttuk ki daha keyifli bir ortam sağlayabilirim. Oturduğunuz zaman burada birisi kız arkadaşınızla, orada öbürü çocuklarıyla oturduğu zaman hiç kimse birbirini rahatsız etmeyecek şekilde belli bir saygı çerçevesinde oturabilsin diye talebimiz var. 5,5 yıldır ayaktayız pandemiye rağmen. Bu da bizim gösteriyor tabii ki.
Peki hastaların sizden beklentileri var mı mesela? Yemekler olsun veya tamam.
Hasta demeyelim onlara. Biz hasta demiyoruz. Yani ben genel kavram içerisinde hasta kelimesini çok sevmiyorum. Yani bizim için onlar özel insanlar oluyor.
Nasıl?
Özel müşteri oluyor. Biz onlara özel insan, özel müşteri muamelesi yapıyoruz. Çünkü gerçekten özeller. Bu hayatta çok ender insanların yakalanabilecekleri bir alerjik hastalığa sahipler ve bizim için de bu yüzden dolayı özeller. Şimdi özel olan müşterilerimiz, misafirlerimiz için talepleri tabii ki oluyor. Ama en çok yaş pasta talebi oluyor. Çocukları için yapılabilecek yaş pasta talepleri bazen karşılayabiliyoruz, bazen karşılayamıyoruz. Yani bu konuda da işte dediğim gibi bize destek olan bir iki kişimiz var. Müsaitlerse bize yapabiliyorlar. Biz yaş pastayı burada üretemiyoruz çünkü üretebilmek için ayrı bir özel donanıma gerek var. Fırınından şeyine kadar. Biz o yüzden dolayı fırın grubunu kullanamayacağımız şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Yemek türevlerini yapmaya çalışıyoruz veyahut da tatlılarını yapmaya çalışıyoruz.
Özel ürünleri üretiminde bazı zorluklar yaşıyor musunuz? Temin etme konusunda özellikle.
İlk zamanlar çok yaşıyorduk. Aşırı. Mesela az önce bahsettiğim gibi yoğurdunu, ayranını, peynirini, sütünü falan bunların hepsini belli bir markalardan almak zorundaydık ve bu markaları Trabzon'da çok fazla bulamıyorduk. Evet vardı, bazıları geliyordu ama birinde süt vardı, diğer ürünleri yoktu, öbüründe o vardı, parça parça topluyorduk. Bunun için yeri geldi Samsun'dan çektik ki Trabzon bu konuda çok kapalı. İmkansızlıkları çok yüksek düzeyde. Ekmekleri mesela ya İzmir'den ya İstanbul'dan çekiyoruz. Antalya'da üretimleri var, Kayseri'de üretimleri var ama şöyle bildiğim kadarıyla, eğer yanlış bilmiyorsam gelen müşterilerimizden veya hekimlerimizden duyduğum kadarıyla söylüyorum. Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne kayıtlı olarak hasta oranın hasta tabirinde söylüyorum. 1500'ün üstünde toplam kayıtlı hasta olduğunu biliyorum. Ama bu Erzurum'dan gelenler de ona dahildir. Bayburt'tan gelenler, Gümüşhane'den ya da Giresun, Ordu'dan gelenler de dahil olarak söylüyorum. Şimdi bu kadar yoğunluğun olduğu yerde ki bölgede hiç yok. Bunun altını bir daha çiziyorum ben. Belediyenin bu konuda çölyaklar için en azından Bir ekmek üretimi konusunda desteğin olması gerekir veyahut da bu tür unlu mamuller üzerinde. Çünkü en büyük zorlandıkları şey bu. Unlu mamuller üzerinde. Ben mesela o çocuklar için hamburger yapmak istiyorum ama hamburger ekmeği bulmakta zorlanıyorum çünkü yok. Burada satışları olmadığı için belli başlı sadece toplasanız 2-3 markette vardır bu ürünler. Ekmek grubu ürünlerini onlardan bulabiliyoruz. Ve hamburger yok çünkü sirkülasyon olmayınca gelmiyor. Üretimler değişiyor. Onları saklamak da çok zor. İl dışından almaya kalksan maliyetler artıyor. Bu sefer bunu maliyetini ürüne yansıtmaya kalksan sıkıntı oluyor. Sırf bunlara girmemek için hamburgerini, tostlarını falan kaldırdım ben mesela menüde. Vermiyorum. Bir wrap vermek istiyorum. Lavaş bulmak istiyorum. Ama lavaş il dışından geliyor. Açtığın zaman içinde mesela 10 tane var. Bir tanesini, iki tanesini kullanıyorsun. Diğerleri dayanmıyor, kupkuru oluyor. Bir gün içerisinde kuruyor. Aynı anda kullanabilmek gerekiyor. O da olmuyor. Onu da saklayamıyoruz. Yani anlık olarak ihtiyacımız olduğunda günlük kullanmak istiyoruz ama yok. Ankara'da var. İstanbul'da da var. Yani bunlar çok rahat. İzmir'de de var. Bunlar için belediyeler etkin olarak şeyini yapılabiliyor. Ama bizim buralarda yok. Bulamıyoruz. Biz de zaten paketlere gidiyoruz ve aldığımızda uzun süre dayanabilecekleri ürün gruplarını stoklamaya başlıyoruz mecburiyetten. Bu da bizi ister istemez bazı ürün gruplarında ya da vereceğimiz yemek çeşitliliklerinde daraltmaya gitmek zorunda kalıyoruz mecburen. Ama onun haricinde köftesinden tut da tavuğuna kadar, ciğerine kadar birçok yemeğe çıkartabiliyoruz onlar için.
Bazı konularda zorluk çektiğinizi dile getirdiniz. Mesela belediyelerden veya kurumlardan böyle bir beklentiniz, onlara zorlukları yardımcı olabilecek bir düşünceniz var mı?
Ya sadece ya şöyle bir şey söyleyeyim. Sadece tek bir nokta olarak gene aynısını tek yardım edilmesini ya da desteklenmesi beklediğim şey. Bir dönem eğer yanlış hatırlamıyorsam bir iki yıl önceydi herhalde. Rize Belediyesi glutensiz ekmek üretiyordu. Ben bunu hatırlıyorum. Yani Rize Belediyesi glutensiz un alıp ekmek ürettiğini açıklamıştı. Biz bunu biliyorduk ve ona göre oluşturuyordu. Aynı şekilde biz Trabzon'uz. Yani biz bunu çok rahatlıkla üretebilecek bir güce sahip olduğumuzu düşünüyoruz. En kötü haliyle iki tane fırın alsak, yani poğaça fırını bile alsa çok rahatlıkla yapılabilir. Bunlarla ilgili bir şey oluşabilir. Sadece bu, gene söylüyorum, benim için değil bu. Günlük bu özel insanların taze ekmek yiyebilme özgürlüğünü vermemiz gerektiğine inananlardanım. Sadece o. Yani her şeyi bırakın. Taze ekmek, o fırından çıkmış sıcak ve taze ekmeği yiyebilme özgürlükleri olması gerekiyor. Ben yiyorum. Siz de yiyorsunuz. Herkes yiyor. Onun çıtırlığını biliyoruz. Onlar da bilsin.
Son olarak eklemek istediğiniz böyle şey varsa.
Bir şey ekleyebiliriz.
Evet, hayatınızda böyle bir hikayenin olmadığını, nasıl bu
Ha, onu sormadı.
ona değinmemiş.
Birinci soruda biraz girdiniz diye eklemek istemedim.
Ona değinmemiş. Yok ya, insanların ilk merak edeceği şey bence olacak.
Yok yok.
Acaba kendisi bu rahatsızlığı yaşıyor mu ya da çok yakından birisi yaşıyor mu?
Yok, ben başta dedim ya.
Evet, birinci biraz
Geldin de dedim çocukları vardı, o yüzden dolayı dedim şey olunca söz verdim senin için bunu yapacağım diye dedim ya.
Evet.
Ama onun içerisinde vardı.
yani o yüzden biraz daha hikaye
Ona girme sebebim oydu. Onun girme sebebim oydu. Ondan yana bir şeylik oluşturmadı.
eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ya da bir çağrıda bulunmak istiyorsanız özel insanlarımız olsun, vatandaşlarımız olsun buradan.
Yani bu çağrı oğlum farklı bir duruma dönüyor. <laughs> Şimdi seçim öncesi beni çağrıya sokma. <laughs> Sıkıntı olmasın. <laughs> Yok ya, sadece tek istediğim şey şu. Fark etmiyor. Yani bu çölyak hastası olabilir, farklı bir şey olabilir. Ama bu toplumumuzda ender görünen hastalıklardan dolayı özel olan insanlar için farklı şeyler yapabilecek insanlara ihtiyacımız var. Bu ülkeyi hayatta tutacak olan şeyler iyiliklerdir ki bunu son dönemlerde çok iyi gördük, çok rahat gördük. Bunları yapabilmek lazım. Tek istediğimiz bu. Bir de herkes yapabiliyorsa işini lütfen kaliteli yapsın. Başka hiçbir şey istemiyoruz.